Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde değişkenler ve echo ile bunu sistemi pekiştirmek üzere bazı uygulamalar yapacağız. Değişkenimize farklı fonksiyonlar vererek işlemlerimizi daha iyi hale getirmeye çalışacağız. Şimdi localhost kısa yol tuşuma klasörüme giriyorum. Burada bir tane index.php oluşturacağım. Bu hemen açıyorum editörümü arkadaşlar. Ve yapmam gereken direkt PHP taglarını açmak olacak. Bunu hiçbir zaman unutmuyoruz. Çünkü PHP ile çalışıyoruz. Şimdi değişken nasıl oluşturuldu arkadaşlar? Bir dolar işareti koyuyorduk ve değişkenimizin adını yazıyorduk. Tabi bunda neler olmuyordu arkadaşlar değişken oluştururken? Bir hatırlayalım. Türkçe karakterler olmuyordu. Ondan sonra özel karakterler olmuyordu arkadaşlar. Bunları hatırlayalım. Başka ne oluyor? Mesela boşluk olmuyor. Yine hatırlatalım bunu da. Ve değişkenimiz arkadaşlar sayı ile başlamıyor. Ve arkadaşlar en önemlisi büyük ve küçük harfe duyarlıydı. Bunları unutmadan şimdi bir değişken oluşturacağız ve bunun üzerinden devam edeceğiz arkadaşlar. Mesela bu dersimizde md5 fonksiyonunun nasıl kullanıldığını anlatacağım. md5 şifreleme komutudur arkadaşlar ve bunun üzerinden gidelim. Bir değişken oluşturalım. Değişkenimizin adı ders olsun. Ve eşittir diyeyim. Ne diyelim arkadaşlar? md5 nasıl çalışır diyelim. Yani bunun nasıl çalıştığını göreceğiz. Bunu nasıl yazdırıyoruz arkadaşlar? Echo yazarak ders diye yazdırabiliriz. Şu echo tek tırnak içinde de yazabiliriz tabi. Çift tırnak içinde de yazabiliriz. Bir sürü kullanım var dedim. Ama değişken kullanıyorsanız direkt echo şu şekilde de yazarsanız size pratik olmuş olur. Echo ders dediğimde hemen bunu Firefox'ta açalım. Localhost diyelim. Gördüğünüz gibi md5 nasıl çalışır? Bu şekilde çıktı. Kodlamayı UTF-8'e döndür dediğimde de Türkçe karakter sorunum kalkacaktır. Gördüğünüz gibi bana değişkenin çıktısını verdi. Şimdi arkadaşlar burada md5 nasıl yapılır bunu göstereceğim.
İstersek echo komutuna dayken çeviririz. Ama bunu daha bir değişken oluşturarak çevirmeyi göstereceğim. Mesela çevir diye bir değişken adı oluşturalım. Ve md5 yazacağım. Arkadaşlar, PHP fonksiyonlarının da genel olarak yapı şudur. Hemen şunu gösterelim. Mesela md5'i alalım ele. md5 yazdıktan sonra parantezi açıp kapatıp noktalı virgülümüzü koyuyoruz. Noktalı virgül işlemin bittiğini gösteriyor. Parantez içine de buradaki komutun uygulanacak alanını yazıyoruz. Bu da zaten komutumuzun, fonksiyonumuzun adı. Yani biz işlemlerimizi buradaki parantezin içine yazıyoruz. Bunu unutmayalım. Şimdi parantezlerimizi açtık ve kapattık. Ben ne dedim? İşlemimizi parantezin içine yazıyoruz. Ben burada hangi değeri işleme sokacağım? Ders değerini. O zaman ben buraya dolar işareti ve ders yazdığımda dersi MD5'lemiş oluyorum. MD5 peki ne yapar? MD5 arkadaşlar şifreleme sistemidir. Ve kırılması oldukça zordur. Hatta kıran olmadı yani bu zamana kadar. O kadar güvenlidir. Bunu söyleyeyim. Genelde üye kayıtlarında kişilerin, verilerin daha güvende olması için bu şekilde bir şifreleme sistemi yapılır. Şimdi ben bu yazıyı şifrelettireceğim. Ve ne yaptım arkadaşlar? Dersi değil de bu sefer arkadaşlar çeviri ekrana yazdıracağım. Çünkü MD5'li değeri neydi? Çevir. Şimdi bunu yazdırdığımda arkadaşlar localhost diyorum ve gidiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bana 04 B işte 6A falan bu şekilde giden bir dizi verdi. Bu nedir arkadaşlar? Bu benim yazdığım MD5 nasıl çalışır yazısının şifrelenmiş halidir. Sayfamı istediğim kadar yenileyim. Bu şifre arkadaşlar burada kalacaktır. Çünkü şifrelenmiş hali budur. Tabi burada bunun yerine mesela 1, 2, 3, 4, 5, 6 gibi bir şifre olsun. Bunu çevirelim arkadaşlar. Sayfamı yenilediğimde gördüğünüz gibi E10 ADC diye bir şifreye çevirdi. Bu arkadaşlar yani neymiş? MD5 şifrelemek için kullanılırmış. Burada anlatacağım da bu kadar arkadaşlar. MD5 fonksiyonumuz bu şekilde kullanılır. Oldukça sık kullanılan bir komuttur güvenlik için. Bunu iyi anlamanızda yarar var. Bir sonraki derse geçebilirsiniz.